Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin setinde Kerem Bürsin ile tanışıp aşk yaşamaya başlamasıyla magazin gündeminden düşmeyen oyuncu Hande Erçel, önceki günü bağlı olduğu menajerlik şirketine çıkarken görüntülendi. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erçel, Bürsin ile olan ilişkileri ilgili de konuştu. Aşklarıyla magazin gündeminden düşmeyen ikiliden Hande Erçel önceki günü bağlı olduğu menajerlik şirketine çıkarken objektiflere takıldı. Kendisine gelen tekliflerin olduğunu söyleyen Erçel, hiçbir şey net değil, İnşallah en yakın zamanda söyledi güzel oyuncumuz. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili tüm merak ettiklerinizi izlemek, görmek istiyorsanız o zaman Hanker T V kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.